Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizler birlikte Roblox'ta Candyland Obby'ye devam edeceğiz. Sabah beğenirse abone olup like atarsanız devamı gelecek demiştim videonun başında. Ve de abone bayağı oldunuz ya. dört kişi abone oldu. Ve de bu arada ben şu merdivenden çıktım, haberiniz olsun. Yani kaldığımız yerden devam edelim diyelim. Ee, umarım bu videoda bitirebiliriz. Bir önceki videoda yani sabah bitirememiştik. Şuradan hızlıca bir şekilde şeker, Ramazan bayramının aman yılbaşındaki şekerlere benzemiş. E E He. Neyse atlatmadı bizi de. Bu ne? Ya ben burada ne yap? Yok. Yok. Ben burada ne yapayım? Biraz zormuş. Şuradan hızlıca bir şekilde yapalım. Ben konuşurken yapamıyorum bu arada, haberiniz olsun. Mesela şu anki gibi. Konuşmadan yapacağım. Bakın tek de yapacağım. Gördünüz mü? Yani konuşmadan yapınca ben her şeyi yapabiliyorum diyecektim. Düştüm de. Ya benim ya kafamdaki aksesuar gitmiş. Onu daha yeni fark ettim. Bir anda bir önceki videoyu hatırlayınca. Hatırlayınca. Evet. Şimdi şuradan hızlıca. Tamam. Hızlıca şuradan geçelim. Ben niyeyse konuşurken obby yapamıyorum. Hı. Checkpoint'imiz burada. Bal bloğu dediğimiz şey var. Aha. Yeni kombin yapacağım kendime. Böyle yaparız.
Yok. Bu videodaki kombinim ise bu. Yani güzel bir şey daha çıkarsa kombini değiştirebilirim. Brokoli, brokoli beni öldürdü. Neden acaba? Sağlıklı diye mi? Candyland obby ya. Candyland deyince niyeyse hep aklımda Mandy. İşte o geliyor. Diyelim. Uçacaktım. Vallahi uçacaktım daha demin. Ya gidemiyorum. Şuradan hızlıca balona binelim. Ve şuradan geçelim diyecektim. Geçemedim. Ya nasıl checkpoint mi almadı? Aa, aa. Tamam, şuradan hızlıca biraz yavaş başladık bu bölüme. Ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yaparız. Şuradan hızlıca yukarı çıkalım. Eğer bu videoda bitiremezsek gene bir önceki videodaki gibi güzel bir beğeni gelirse devamı gelir diyorum da zaten gelecek. Ben niye zorluyorum ya? Ah, ah. Neyse, kafamda dondurma olsun. Bu videodaki kombinim ise bu. Biraz <laughs> komik bir şeye benzettim. <laughs> Of, tamam. Dondurmayla dondurmanın üstüne atlıyorum. Okey. Hop. Bala. Dilim burada. Yok. Bunlar yüzmüş. Ve de herhalde bitiriyoruz. Bunları yiyince hızlanıyoruz herhalde. Doğru bilgi. <laughs> Doğru bilgi. Ener- enerji alıyoruz. Sonuçta hızlanıyoruz yani. Doğru bilgi. Gummy be. Aa. Neden olmadı? Bu arada eğer şu an video bitmiş. <laughs> Şuradan hızlıca şekerleri toplayalım. Şimdi oradan gittim. Öldüm. Herhalde oradaki doğru yapılmış bir yer var. Oraya atlamam gerekiyor. Veya oyun mu bitti? Diyeceğim, oyun bitemez. Öyle bir şey de var. Evet. Belirtilen bir yer de var diyecektim. Aa.
Hayır da obby bitti. Obby bitti. O zaman isterseniz biraz şöyle bir keyif atalım. Yani keyif atalım derken şuradan bir şeker alalım. Şeker toplarız falan yani. <laughs> Şuradan belki troll yaparız yani. Hiç sıkıntı olmaz ama değil mi? <laughs> Evet, troll saati. Video sonuna kadar troll saati. Video sonuna kadar troll. La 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 la. Evet, şimdi şuradan bir jelibonun üstüne çıkalım. Gördük. Ah be, olmadı. Gökkuşağı serbest. Neyse. Şuradan isterseniz uçacağız herhalde. Wow. Şuradan. Hop. Ayıcık. Heh. Ayıcıya bindik. Şu ayıcık bizi ittirdi. Aa, ama yani hiç troll yok mu be? Ben böyle oyun sevmem. Trollsüz oyun sevmem. Kesinlikle trollsüz oyun sevmem. Mesela burada şurada adamları nerede? Ya arkadaş ya, ben burada trolleyemeyecek miyim ya? Yani demek ki trolleyemedik. O zaman da şuradan ne var? Atlarsak ne var ya? Ne var? Ayıcıya gidiyormuş. Şuz diyelim. Ve de videomuzun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.